Müzesi'nde kaybolmaya yüz tutmuş geleneksel desenler yıllar öncesindeki gibi dokundu. Şimdi ekranlara T R T Haber Gündem ekibinin Niğde'nin tarihi Cullaz Sokak ve Halı Müzesi'ndeki izlenimlerini getiriyoruz.
Geçmişten günümüze kadar gelen tüm değerler birer birer koruma altına alınıyor. O değerlerden biri de meşhur Niğde halısı. Nedir onu meşhur eden? El dokuması olması, içerisinde el emeğinin, göz nurunun olması. İşte bunun farkına varan Niğde Valiliği eski Niğde konaklarını ve evlerini birer müze haline getirdi. İşte o müzelerde de e, kaybolmaya yüz tutmuş motifler, halılar tekrar tarihe kazandırılıyor. Dilerseniz içeride o halılara bir göz atalım. Yüzyıllık motifler korunuyor ve burada anlam kazanıyor. Biz de şu an o halı motiflerini tekrar tarihe kazandıran bir hanımefendinin yanındayız. Kolay gelsin efendim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Siz burada şu an halı dokuma işlemi yapıyorsunuz. Daha doğrusu o kaybolmuş motifleri tekrar kazandırmaya çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Sizin e, sayınız her geçen gün azalıyor sanırım.
Evet, azalıyor. Şimdiki nesil yeni mobilyalarına göre yeni halılardan istiyorlar. Bu halılar aslında çok değerli, çok kıymetli ama dokumak istemiyor.
Değerini bilen yok bu halıların.
Evet, evet.
Neden makine halısı tercih ediliyor sizce?
Şimdi insanlar daha modernleşti. O yüzden e, bilgisayar e, zamanı.
Mesela bu halıları dokumak zor bir iş mi?
Yok, çok kolay, çok kolay. E, bunlar hal.
Siz zorlanmadan e, takır takır yapıyorsunuz maşallah.
Evet, evet. Zorlanmıyorum ama işte şimdikiler dokumak istemiyor.
E, sizin gibi bir halı dokumak için ne kadar süre bu işi öğrenmek gerekiyor?
on beş günde öğrenir bir dokumak isteyen kişi. Ama başka işlere yöneliyorlar. Bunu dokumak istemiyorlar.
Mesela siz şu an e, göz kararı mı yapıyorsunuz? Önünüzde bir e, motif.
Yok, mod- modellere göre yaparız ama ben şimdi bunu yeni başladığım için tezgahımız küçük olduğu için küçük bir minder, bu hallara bakarak da yaparım ben bunları.
Yeter ki modeli göreyim, e, motifi göreyim diyorsunuz.
Evet, evet yaparım ben. Motifi gördüm mü yaparım.
Ne yapıyorsunuz?
Minder yap, dokuyorum şimdi bunu ben. Minder.
Yani e, bir de şunu öğrenmek istiyorum. Kaliteli halı hangi halıdır? Nasıl anlaşılır?
Kaliteli halı on santime kaç e, kalitesine göre mesela bu yirmi sekize otuz iki. on santimde yirmi eninde yirmi sekiz tel var. Boyuna otuz iki sıra sığdığı zaman bu kaliteli.
Yani sık dokuması, dokunması mı onun kalitesini gösteriyor?
Evet tabii istenen. Evet, evet.
Mesela şu an siz ne yapıyorsunuz? Bu yaptığınız iş
Bu ildi, ildiğim ilmeleri sıkıştırıyorum şimdi burada ben.
bu olmak zorunda değil mi?
Tabii tabii olmak zorunda. İl, bu ilmeler çıkmaz. Bununla sıkıştırıyorum ben.
Bunlar olmazsa sıkışmaz.
Anladım. Gençlerin ilgisi azalıyor. Siz mesela çocuklarınızı öğretmeyi denediniz mi?
Evet, azalıyor. Denedik ama istemiyorlar.
Neden?
Ya, o çok eski bir iş diyorlar. Yapmak istemiyorlar. Şimdi daha çok dışarıda. Bir de bunlar pahalı oluyor. Onlar makine halıları daha hesaplı geliyor şimdikilere.
Çünkü e, şunu da söyleyelim. Bunun içinde girişte de söyledim. El emeği göz nuru var.
Tabii. Hep bütün el emeği. Yünler bile mesela yünler eğriliyor, boyanıyor o kazanlarımızda. Sonradan da böyle iplik haline geliyor. Bu çıkrıklarla sarıyoruz, yumak yapıyoruz. Sonra böyle dokuyoruz işte.
Teşekkür ediyoruz size. Kolay gelsin.
Bir şey değil.
Evet, e, halı dokumak aslında kolay bir iş değil. Yapana göre kolay geliyor ama burada dediğimiz gibi el emeği, göz nuru işin içerisine giriyor. Tabii bu da ister istemez fiyatına yansıyor, kalitesine yansıyor ve e, el dokuması halılar değeri her geçen gün artıyor. Yüzlerce yıllık halı motifleri Niğde'de tekrar hayat buldu. Şimdi Niğde Müzesi'nde değerleniyor, arşivlere alındı. Kaybolmaması için yetkililer elinden geleni yapıyor. Dilerseniz biz de e, bu e, müzenin genel sekreterine mikrofonu uzatalım. Efendim, bu halılar Niğde için ne anlam ifade ediyor?
Bu halılar Niğde'den geçmişten günümüze kadar dokunan halıların orijinaline uygun olarak tekrar dokunmuş halleri. E, Niğde'de yaklaşık olarak bugüne kadar yüz tane halı tespit ettik e, Niğde deseni olarak. Bunların kaybolmaması amacıyla biz hem halı olarak hem de desen olarak bunları tekrar arşivledik.
Peki nereden buldunuz bu halıları?
Bu halıları değişik yerlerden bulduk. E, Kültür Bakanlığı'nın kataloglarından bulduk. E, camilerdeki bu eski halıları tespit ettik. Onların fotoğraflarını çektik. Evlerde bulduk, halıcılarda bulduk. Yani bulabildiğimiz her yere ulaşmaya çalıştık. Bugüne kadar yüz tane halının e, desenini tespit ettik. Bunlar yetmiş beş adedini tekrar orijinale uygun olarak dokuduk.
Peki en eski motif kaç yıllıktır?
Yani o konuda kesin kayıt yok ama üç yüz dört yıl Niğde e, tarihi de çok eski zamanlardan beri halı dokulan bir yıl, yer. Hatta işte on yedinci on sekizinci yüzyılda İngilizlerin Bor ilçesinde halı atölyeleri açtığına dair kayıtlar var. Kesin kayıtlar yok ama en, en az iki yüz üç yüz yıllık desenler bunlar.
Şu an nasıl? Niğde halı e, dokuma işine nasıl bakıyor?
Tabii Niğde Valiliği Halıcılık Birliği olarak halı atölyelerimiz, kurslarımız devam ediyor. Şu anda on yerde halı kurslarımız var. Burada halılar e, dokuluyor. Fakat tabii e, kursiyer sayısı her geçen gün azalıyor.
İlgi azalıyor. Makine halısı sanırım o ilgiyi daha da azaltıyor.
Makinalısı, gençler e, artık eskisi gibi halı dokumayı beğenmiyor. Gençler yetişmiyor. Eskiler yaşlandıkça artık görmüyor, eli tutmuyor, onlar bırakıyorlar. E, her gün sayı azalıyor.
Mesela arkamızda çok e, ilginç motiflerin olduğu bir halı var. Bunu isterseniz bir tanıtalım izleyicilerimize.
Bu halı bizim e, diğer yüz halıdan farklı bir halı. Bu pazırık halısı. Bu e, dünyada dokunan, bu ana kadar tespit edilen daha doğrusu en eski düğümlü e, düğümlü halı. Bunu Türkler dokumuşlar. E, Altay Türkleri E, Sibirya'da bulundu, Pazırık Kurganı'nda bulundu. Biz de bu halıyı orijinaline uygun olarak tekrar dokuduk.
Siz nasıl buldunuz peki bu halıya motifine ulaşmak nasıl oldu?
O araştırmalardan, profesörlerin kayıtlarından, kitaplardan bulduk. Oradaki resimlerle, o zaten dört parça halinde bir halıydı. Biz onu e, orijinale uygun olarak tekrar dokuduk. Dokumuş. Milattan önce ikinci veya üçüncü yüzyıl, bazı kaynaklara göre de dördüncü beşinci yüzyılda dokunmuş milattan önce.
Peki motifler ne anlam ifade ediyor bu halıda?
Motifler işte burada e, mesela bir süvari görüyoruz. E, süvari deseni var. E, birinde yaya olarak, olarak e, süvari yanında atın yürüyor. Birinde üzerinde yürüyor. Şekil olarak gidiyor. İşte geyik modeli var. E, o zamanki işte ejderhaya benzeyen e, yaratıklar o dönemde ait. E, laleli var. Yani tamamıyla
Orta Asya'yı anlatan motifler daha doğrusu.
evet, o, o zamanki dönemi anlatan motifler. O Pazırık Kurganı'nda kalmış, e, buzul içinde kaldığı için çok desenler zarar görmemiş, donmuş. Şimdi Sibirya'da bir müzede aslı duruyor.
E, burası valilik tarafından aynı zamanda koruma altına alındı. E, eski Niğde evleri artık birer müzeye dönüşüyor.
Evet, burası Niğde'nin eski tarihi Niğde evlerinin bulunduğu e, Cullaz Sokak. Cullaz Sokak'ta Kültür Bakanlığımız, İl Özel İdaremiz tarafından e, buradaki evlerin restorasyonu tamamlandı.
Eskiden harabe olan yapılar tarihe kazandırılıyor, restore edildi. Birer müze, birer